Herkese selamlar arkadaşlar. Manavgat dönüşü İpladı'dayız. Güzel bir yerde suyun kenarında mola verdik. Bugün Manavgat'ta ilk oğlumuzu aldık. Köydeki arılarımızı da dışarıdan besledik. Dışarıdan arı olmayınca yanında arılarımızı dışarıdan besledik. Dışarıdan besleyince arılar biraz tabi dışarıdan bal bulduğunu zannederek daha iyi çalışıyorlar. Daha faydalı oluyor dışarıdan besleme. İki videomu birleştirip bugün yayınlanacağım. Çayımız da bir taraftan demleniyor. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bakayım burada. Arı dolmuş ya.
Armutlar açmış artık. Bozkır'da da bahar kendini göstermiş artık İç Anadolu bölgesinde de çiçekler yavaş yavaş açıyor. Babam bugün arılara bayram şekeri verecek. Dışarıdan besleme yapacak. Biz de bu arada şöyle arıları bir gezelim. Şurupları döküyor şu anda. Baba öbür bidonu dökmeyecek mi? Arı saldırıyor mu?
Saldırıyor.
Arılar maşallah yine güzel polen getiriyor bugün.
At iyi çalışmaya başlamış. Bunlar kendini kurtarır değil mi?
Sen bu araya takviye mi verdin baba?
He.
Baba açsana öne doğru bir aç bakayım.
Bu şey yok ona da boş.
Baba bu arının neresine takviye verdin? Bu arı zaten yarın oğul çıkar ya bu arıyı.
Çıkarma ya. Ne olay var?
Evet. Babamın arıları şuruba toplandı. Bunlar da bayram şekeri. Yakınlarda da arı olmadığı için böyle dışarıdan veriyor şekeri.
Gerçekten de herhalde. Mümkün diye gelin. Var mı?
Arımızın bir tanesini bir açalım bakalım. Durum ne?
Bunlara bakması da bilmiyorum.
Evet. Arılar artık.
Cumartesi günü bakayım ya.
Baba bu arıları elden geçirmek lazım.
Bir cumartesi günü bakayım.
Dalağını alıyor yavaş. Evet arkadaşlar, arının doğumu gerçekleşiyor. Bir türlü çıkamadı içinden. Hadi oğlum, hadi oğlum. Pardon, hadi kızım, hadi kızım. Evet arkadaşlar, arı. Hadi kızım artık çıkıver. Evet arkadaşlar, arımız dünyaya geldi işte. Maşallah.
Arkadaşlar 2024 yılının ilk oğlu çıktı. Çok küçük bir oğul ama çok kötü bir yere kondu. Dikenlerin, çalların arasına kondu arkadaşlar bu da. Küçük çerçeve bir arı var. Çok fazla büyük de değil ama artık mecbur bir ileride değerlendireceğiz artık bunu. Evet, şöyle daha net gözüküyor. Geldi dikenin göğsüne kondu. Evet, bu arı nasıl oğul çıkardı anlamadım. Şöyle konduğu yeri de göstereyim. Dikenlik. Tam dikenin içine geldi kondu. Bir rüşet kovan hazırlayalım buna. Hemen şey olmadan, fazla açmayı teşebbüs etmeden bunu atalım biz. Geçen sene kalmış peteklerden 4 tane petek ayarladım. Yarım çıtalardan, bu ballı, böyle hafif ballılardan, bunlardan arkadaşlar. Şimdi duruma göre yarın bir gün yine bakar kontrol ederim. Ona göre fazla olursa alır, eksik olursa üzerine takviye ederiz çıtalar.
Oğlumuzu aralığımızda boş bir yere aldık, müsait bir yere. Bakalım şimdi kovanımıza içine. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 2-3 çerçeve bir arı var. Çok fazla değil. Şimdi arkadaşlar, oğul çıktığında oğulu attığınızda içine biraz şurup verebilirsiniz. Ben bölme şurupluklardan ruşet kovanlar için bölme şurupluklarımız vardı. Ondan yarısında yarım litreye yakın bir şurup koydum. İki gün sonra tekrar bir kontrol edelim anası nedir ne değildir bir bakalım arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar birkaç tane de ana kutusu kontrol edelim. Bakalım İtalyan arasından yapmış aldığımız ana kutularımız nasıl? Yavruya yatmış mı? Onları bir kontrol edelim. Evet. Arı mevcutu iyi. Evet, şöyle görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama günlük yavruya atmış ana. Yavrulamaya başlamış. Evet. Anamızı görebilsek, size göstersek iyi olacaktı ama bakalım. Ana arımız piyasada görünmüyor şu anda. Evet, ana arımız burada. Evet, maşallah bu kutunun mevcutu iyi. Abi önüne çıta daha koyalım. Kapatalım artık. Evet arkadaşlar, bir kutu daha açalım dedik. Şansımızdan ana ilk çıtada bulduk anamızı. Yumurtlamaya başlamış artık, son çıtaya kadar gelmiş. Bir de diğer çıtalara bakalım.
Evet, artık bunları kıvırcık yavru olmuş. Evet. Köşedeki çıtamızı maşallah vallahi doldurmuş. Bir haftaya kadar bu ana hazır hale gelir artık. Karınca kovanın önündeki ölen arıyı yuvasına götürüyor. Hayat mücadelesi. Küçücük karınca koca arıyı sırtlamış götürüyor. Kim bilir ne kadar gidecek. Yolu ne kadar.